Merhaba sevgili Koç burçları, yükselen ve ay burcu Koç olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim her şeyin sağlıklısını, güzelini ve hayırlısını nasip etsin inşallah. Güzel dileklerimizle, güzel enerjimizle bugün Koç ve yükselen Koç burçlarına bir on beş Temmuz videosu çekeceğiz. Bakalım Temmuz'da, bir on beş Temmuz'da Koç ve yükselen Koç burçlarını neler bekliyor canlarım. Güzel koçlar, merhametli koçlar, biraz sinirli ve öfkeli koçlar. Ama beş dakikalık öfkesi vardır koçların. Çok merhametlidir. Sadece o beş dakikaya biraz tez canlılar. O ufacık o tez canlılıklarını, sabırsızlıklarını ve o ani sinirlerini geri çekerlerse çok muazzam burçlardır koçlar. Çok dişli burçlardır. Çok severim koçları. Çünkü azimlidir, kararlıdır. Kolay kolay kimseye boyun eğmez, kolay kolay kurnazlık yapmaz koçlar. Sadece birazcık fevriler. Şimdi sevgili koçlar, bakalım nasıl bir enerji bekliyor sizi. Öncelikle enerji kartlarıyla bir bakacağım. Ondan sonra açılımımızı yapacağım canlarım. Haydi bakalım. Bakalım koç ve yükselen koçları bir on beş Temmuz'da nasıl bir enerji bekliyor? Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Bu arada e, gezegenlerde Venüs gerilemesi var. Venüs gerilemesi nedir arkadaşlar? İlişkilerde sallantılar, ilişkilerde soğukluk, kopukluk, geri çekilmeler, kararsızlıklar olacak. E, bunu şimdiden size söyleyeyim. Dikkatli olmanızda fayda var. Biraz sabırlı davranmanız gerekiyor. E, Venüs biliyorsunuz aşkı yöneten bir gezegendir. E, ve geri çekildiği için de ilişkilere e, çok ciddi şekilde etki edebilecek bir dönemdir. Mutlaka dikkatli olmanız lazım. Ben sizi uyarayım da. Ona göre hareket edin canlarım. Bir bakalım bakalım nasıl bir enerji bekliyor Koç ve yükselen koçları. Evet, şu karttan da çekeceğim size canlarım. Umarım her şey güzel çıkar. Ben de her şeyin güzelini size anlatırım. Hadi bakalım. Bir enerjimize bakalım sevgili koçlar. Oo, güzel.
Regulus'u çıkardı. Şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrardan bahsediyor. Kesin kararlar alabilirsin. Kesinlikle e, bir işinde bir yükseliş, güzel şans, güzel fırsatların geleceği bir dönemden bahsediyor. Yıldızının parlaması ne demektir? Yıldız parlaması işten ve kariyerden bahseden bir enerjidir. Güçlü, istikrarlı, e, kendini savunacak, savunduğun için de yükseleceğin, çok emek sarf ettiğin yerlerde yükselişler. E, kesinlikle e, her gününe dikkat etmeniz lazım bu dönemin. Çünkü şans ve fırsattan bahsediyor. Fırsatı kaçırmamaya bakın. Biraz sabırlı davranın. Tez canlı davranıp bazı şeyleri göz ardı etmemenizde fayda var. Güzel bir enerjidir. Her gününü önemli dikkate almanız gerekiyor. Risk almak. Direkt koçun enerjisini çıkardı. Şuraya bakar mısın? Ateş eril öncü. Direkt sizi çıkardı burada. Risk alman gerekiyor. Bazı konularda korkak davranmaman gerekiyor. Ee, bazen risk almalar çok güzel sonuçlar verebilir ama dikkatli olarak risk alman gerekiyor. Çünkü bak, e, bak burada ne diyor? Şans ve fırsat ve üzerine risk almak. Ee, korktuğun ve düşüncelerinde ikileme bıraktığın ne varsa korkmadan hareket edebilirsin. Bu ister ilişkin olsun, ister işin olsun, ister yatırımın olsun, ister hayatınla ilgili hayatına etki edecek değişimler olsun düşüncende. Kesinlikle beklemeden yapman gerekiyor. Serbest bırak diyor. Seni üzen durumlarla ilgili e, ilahi akışa güven diyor. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı vardır. Düşüncelerini serbestçe e, akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyor. Kendini üzme diyor. Belki seni üzen bazı konular vardır. Kesinlikle ilahi adaletin tecelli edeceği bir dönemden bahsediyor. Korkma, üzülme, kendini yıpratma, her şeyi Allah'a bırak diyor. Koçun e, gerçekten çok adaletli burçlardır koçlar. Koçun dediğim gibi tek bir yanlışı vardır. Kimse dört dörtlük değil arkadaşlar. Koçun sinsiliği yok. Tilkilik yapmaz. Arkadan iş çevirmez. Tez canlıdır. Ne varsa direkt söyler. Bu çok önemli bir şeydir. Özellikle bak ben çok severim böyle insanları. Net olacaksın. Koçun ortası yok. Evet ve hayrı var. Tıpkı kovalar gibi.
Anlatabiliyor muyum? Onun için burada diyor ki her şeyi Allah'a bırak, Mevla'ya bırak. Seni üzmüş olabilirler. Ee, kesinlikle bunun karşılığını alacağını gösteriyor. Burada ne diyor? İlkbaharın ruhu. Ekmiş olduğun tohumlar filizleniyor. Umutlar çiçek açıyor. Canlandığın ve yenilendiğini hisset diyor. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor. Çok güzel. Gerçekten olağanüstü bir enerji çıkardı. Dürtülerle hareket etme diyor. Devrim e, niteliğine değişimler. Evet, bir değişim olacağını gösteriyor. Dürtülerle hareket etme ne demek? Yani ani sinirle, ani öfkeyle hareket etmemen gerekiyor. Sabırlı davranman gerekiyor. Kader çarkı gibi bir şey bu. Devrimin niteliğinde değişimler olacak diyor. Yani hayatında ciddi değişimler olacağını işaret ediyor bu kartlar. Olağanüstü güzel bir enerjinin gelişi. E, canınızı yakan bazı konular kesinlikle var ki e, serbest bırak diyor. Yani kafanı çok yorma diyor. İlahi adaletin tecelli edeceği bir dönemden bahsediyor. Şans ve popülarite, yükseliş, maddi kazanç, işinde yükselişler, ilişkilerinde daha istikrarlı ve güçleneceğin bir dönemden bahsediyor. Ve risk almak, risklerini dikkatli inceleyerek risk alabilirsin diyor. Korkma. Çok mükemmel ve çok güzel kartlar çıkardı maşallah. Şimdi bakımımıza geçelim mi canlarım? Sevgili koç ve yükselen koçlar, on beş bir on beş Temmuz bakımına geçelim. Bakalım koçlar neler bekliyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Emeğe saygı canlarım. Sonuçta ben de bir emek sarf ediyorum. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra bir beğeni, bir de bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Bu arada bitiş ve yeni bir başlangıcı çıkardı. Kesinlikle hayati değişimler, yeni başlangıçlar, güzel fırsatlardan bahseden bir karttır. Ölüm kartı çok güzel bir karttır. Evet, onun dışında ikinci kanalımı biliyorsunuz. Nur Tarot ikiden bir günde bir canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayının peşinden soru cevap da yapıyoruz. Herkes davetlidir. Nur Tarot iki yeni kanalımız. Evet, bunun dışında benden bireysel danışmanlık almak isteyen koç ve yükselen koçlar. Arkadaşlar sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Yardımcım, asistanım Derya size her türlü bilgiyi verecek. Videoların alt kısmında zaten etiketleniyor.
E, arkadaşlar etiketliyor e, iletişim, WhatsApp iletişimi ve Instagram adresimi. Instagram adresim küçük harflerle Nur'la Kahve Saati. Nur ile değil, Nur'la Kahve Saati. Evet, oradan ulaşabilirsiniz. Bakımlarımı görüntülü yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, görüntülü yapıyorum. Lütfen görüntülü tercih eden kişiler arasın. Ben enerjisini aldığım kişiye bakıyorum. Ben öyle ses kaydıyla filan uğraşamam. Ben şeffaflıktan yanayım. Bu benim tercihim. Herkesin tercihine de saygı duyuyorum. Lütfen tercih eden kişiler arasın. Evet, böyle. Başka neler var? Sizi çok seviyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Kanalıma teşekkür butonunu kullanan herkese çok çok teşekkür ederim. Destekte bulunan herkese Allah daha çok versin. Sizi çok seviyorum sevgili koçlar. Rabbim hakkımızda hepimizin hayırlısını versin. Hiç motivasyonunuzu düşürmeyin. Herkes dört dörtlük hayat yaşamıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Özellikle özel danışmanlıklarda e, koçlar çok gerçekten e, sıkıntıda olduklarını görüyorum. Çok haksızlığa uğruyor koçlar. Ama ilahi adalette denen bir şey vardır. Her zaman ona güvenin canlarım benim. Şu tilkilerden uzak durun. Şu yılanlardan uzak durun. Üzerinizdeki negatif enerjiyi görüyor musunuz? Kimseye inanmayın. Bak buradaki kartları görüyor musun? Evet. Kimseye güvenmeyin canlarım. Başarınızı kimseyle paylaşmayın canlarım. Koçlar içinde bir şey tutmaz. Her şeyi paylaşırlar. Bir tripoduma bakayım, ayarlayayım. Ha, güzel mi? Güzel gözüküyor mu? Evet. İyi. Siz de görün istiyorum kartları. <clears throat> Bakalım neler var. Şimdi sevgili koçlar. Aa, özellikle bak burada bitiş ve yeni bir başlangıç, ölüm kartı bunu ifade ediyor. Ee, buradaki de ay kartı. Ay kartı dişil enerjiyi, dişilliği, aileyi temsil eder, yuvayı temsil eder. Ee, biraz e, duygusallığı temsil eder. Belli ki duygusal hayatınızda bazı şeylerin yolunda gitmediğinden bahsediyor. Ee, biraz hüzünlü ve üzüntülü olduğunuzu gösteriyor. Demin e, videonun başında söylediğim gibi bakın Venüs'te bir gerileme var. Bu sizi çok ciddi şekilde etkilemiş olsa gerek ki bu kartlar çıkartıyor. İlişkilerinizde sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Venüs gerilemesi özellikle sallantıya bırakır, sürüncemeye bırakır. İlişkide e, kopuşlar yaşayabilirsiniz. Zaten ilişkide bir sallantı varsa, zaten ilişkinin ileriye dönük bir e, yönü yoksa, devam eden bir ilişki değilse bana sorarsanız bitse daha iyidir her iki taraf için. Bak böyle bir dönemden bahsediyorum. Yani sağlam olmayan ilişkiler asla bitmez. Eğer ilişkin sağlamsa korkma. İlişkide sıkıntılar varsa Venüs gerilemesinde bunun açığa çıkacağını ve bitişler olabilir. Bunu söyleyeyim ben size. Çıkan kartta da ayın sekizinden sonraki sürede ilişkinizde bitiş ve yeni bir başlangıçlardan bahsediyor. Sanki yeni bir evreye geçme. Bunun iki açıklaması var. Ya tamamen ilişkin biter, başka bir enerjiye geçersin ya da hayatındaki ilişkindeki kişinin sallantı yaşadığın ve sana kıran, seni üzen, anlaşamadığın problemli ilişkilerde ise başka bir şekilde sana adım atabilir diyor. Bakın anladınız değil mi dediğimi? Yani hemen karamsarlığa yürümeyelim. Burada iki açıklama var. İkisini de söyledim. Özellikle ilişkiden bahsediyor. Buradaki enerjiyi suyun enerjisini verdi. Suyun enerjisi her zaman dişilliği, duygusallığı, aileyi, ilişkiyi temsil eder. Çünkü su grupları yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrepler diğer burçlarla kıyasladığımızda çok duygusaldır. Çok duygularıyla hareket eden burçlardır. Onun için bitiş ve yeni başlangıç sizi güzel bir enerji bekliyor. Güzel düşünelim, güzel enerji gelsin. Ayın sekizini gösteriyor. sekizinden sonra. Evet, burada maddi anlamda biraz sallantılar yaşanmış olduğunu, bazı konularla ilgili kayıplar olduğunu gösteriyor. Bu böyle olabilir. E, maddi konularla veya iş konusunda biraz sıkıntılı bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor. Sanki rahat edemediğinizi, sizinle uğraşan insanlar ve içinde bir huzursuzluk var, içinde bir yangın var. Ne ile alakalı? Özellikle para ve işi gösteriyor. Maddiyatla ve işle alakalı biraz gerginlikler var diyor. Bu ayın dördü ve on dördüne dikkat sevgili koç ve yükselen koçlar. Şimdi şuraya bakalım, bakalım ne var. Adalet. Ee, şimdi eğer hayatınızda terazi ve yükselen burcu terazi olan birisi varsa kesinlikle onunla aranızda olan o olumsuzluklar, o kırgınlıklar, o fırtınaların geçeceğinden bahsediyor. İkinci açıklaması, bu evli olduğun kişi de olabilir, e, sevgili olduğun kişi de olabilir, aklındaki kalbindeki kişi kimse. İkinci bir taraftan, şimdi burada bitişler var diyor e, evliliklerde. Adli davaları olan kişiler veya bir haksızlığa uğramış olduğunu gösteriyor. Bu haksızlıkla alakalı geri dönüşler olabilir. Bu da ayın dokuzuna kadar olan süreyi gösteriyor veya dokuzu.
dokuz Temmuz'da mahkemesi olan bir evli boşanma davalarından bahsediyorum. Herhangi bir mahkemenin varsa olumlu sonuçlanabilir. Diğer taraftan e, sana karşı adaletsizlik ve haksızlık yapan kişinin açığa ve ortaya çıkacağından bahsediyor. Ayın dokuzu. Burada ne var? Bak mahkeme kartı. Peş peşe adalet ve mahkemeden bahsediyor. Burada net olarak belirgin bir şekilde bak orada dokuzu burada onunu gösteriyor. dokuzunda onunda sana karşı yapılmış iftira, haksızlık gerçekten de e, bu baykuş kartlarının gözükmesi sanki senin bir evreden geçtiğini gösteriyor. Bak bir sıkıntıdan geçtiğini gösteriyor. Bu süreç gergin geçebilir. dokuzu, onu, on biri Temmuz'dan bahsediyorum. E, peşinizden dedikodular dönüyor olabilir. Sanki gerçekten sizi haksız yere suçlandığınızı ve bir haksızlığa kesinlikle uğradığınızı gösteriyor. İşte olabilir, aile de olabilir. Şimdi biz genel bakıyoruz. Ondan bahsediyor. Ee, ve burada keskin bir şekilde sabırlı davranmanız gerekiyor. dokuzu, onu, on birine dikkatli ve çok önem vermeniz gerekiyor. En ufak ayrıntılarda sorun yaşayabilirsiniz. Sorun yaşamamanız için çok duyarlı olmanız ve sabırlı olmanız gerekiyor. Bundan bahsediyor. İkinci bir taraf gerçekten de ciddi şekilde haksızlığa uğradığınızı gösteriyor. Haksızlığa uğradığınız tarafın direndiğini gösteriyor. Ama bu direnç fazla devam edemeyecek. Gerçeğin ve adaletin tecellisinden bahsediyor. Çünkü bak ilk çıkan kartta da risk almak ve bitiş ve yeni bir başlangıçtan bahsetti zaten enerji. Bunu gösteriyor sevgili koçlar. dokuzu, onu, on biri Temmuz'a çok dikkat etmeniz lazım. Çok titiz davranmanız lazım. Evet, kararsız kaldığınız bazı konular var. Keskin çözüm bulmanız gerekiyor. Bazı şeyleri bak hayır demesini bileceksin, kestirip atman gerekiyor. Seni kızgın gösteriyor. Çünkü bak burada adaletsizlik var diyor. Seni sallantıda, ikilemde bırakan e, problemli. Bak problemini aslında burada ne diyor biliyor musun? Ee, ilişkiyi daha çok ön plana sürüyor. İlişkinde ve duygusal hayatında sıkıntılar yaşadığını, senin keskin tavırlı olmaman, ona hoşgörülü davranmandan bahsediyor. Özellikle dişillerden bahsediyor. Bak dişil koç ve yükselen koçlar. İlişkilerinize dikkat edin. Biraz kesin olmakta fayda var. Net olmanız lazım. Ayın e, on ikisinde ilişkilerinizle ilgili Kesin bitişler yaşanabilir. Kesin fevri hareketlerde bulunabilirsiniz. Ama haklı mısın? Evet, bak bu kadar haksızlığın üzerine bunu yapman gerekiyor. Hayır demesini bileceksin ve kestirip atman gerektiğini gösteriyor burada bazı şeyleri, bazı ilişkindeki bazı konuları ve bazı şahıslara hayır demesini ve bitirmesini bilmen gerekiyor ve bunu yapacaksın. on ikisini gösteriyor. Hmm. Ee, şimdi burada ne var biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Çevrenize dikkat etmenizde fayda var. Özellikle bak dünya kartını çıkartıyor. İlişki olabilir. Yakın çevren olabilir. Aileden birisi olabilir. Hiç fark etmez. Senin yanı başında güvendiğin olan kişi, güvendiğin kişiden bahsediyor. Sana karşı kurnazlık yapıyor. Dikkat et. Burada dönen bazı şeyler var. Senden habersiz arkandan iş çeviren kişilere dikkat etmen gerekiyor. Ve üzerine çıkan yılan kartı. Sinsilik, düşmanlık, sorunlar, karmaşık işler, özellikle değnek kralı, değnek kralı makamınla alakalı, seninle uğraşan insanlar, iş, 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 iş ve makamla alakalı. Bu kişilere dikkat etmen gerekiyor. Yanı başında olan kişi, hemen yanında olan kişi, güvenmemen gerekiyor. Senin arkandan plan ve iş çevirdiklerini gösteriyor. Sevgili koç ve yükselen koçlar, karmaşık işler, olumsuzluklar yaşayabilirsin. Kurnazlıklar, yılanlıklar. Bak görüyor musun çıkan kartları? Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Karmaşık işler var. Ee, özellikle senin arkandan iş çevirip senin makamınla alakalı seni geri çekmeye çalışan enerjilerden bahsediyor. Ayın yedisine dikkat. yedisine dikkat. Ee, burada şansınızın açık olacağını gösteriyor. Sıyırabilirsiniz diyor. Tamam, kim sizinle uğraşırsa uğraşsın. Ee, ilahi adalete e, vermen, ilahi adalete e, tecelli etmesi ve ilahi adalete bırakman lazım. Koçlar kolay kolay kimseyle uğraşan burçlar değil arkadaşlar. Kolay kolay kimseyle işi, şey arkasından iş çeviren veya kimseyle uğraşan bir enerjisi yoktur koçların. Genel konuşuyorum, genel koçlarda. Ama seninle uğraşan kişilere dikkat etmen gerekiyor ve çok şanslısın. Şansına dikkat et. Her çıkan fırsata dikkat etmen lazım. Bak burada ne var? Ee, arkanı dönüp bazı konularla ilgili bitişler yapabilirsin ayın sekizinde.
Ee, bak burada da aynı sekizini çıkardı. Burada da aynı şeyi çıkartıyor. Sanki için dolmuş artık. Dolmuşum, kota dolmuş. Bitiş ve yeni bir başlangıç yapacağını, yeni bir evreye geçebilirsin. Bu ilişki de olabilir, iş de olabilir. Hayatından bahsediyor. Yeni evreye geçeceğini gösteriyor. Ayın sekizinden sonra koçların yüzde yetmişinde değişimler. Sanki bir hayattan başka bir hayata branş değişebilirsin. İlişkinde biter, yeni bir ilişki başlatırsın. Hayatının değişeceğini ve kadersel bir değişim olacağını gösteriyor. Burada kitap kartı nedir? Ee, bilmediğin bazı şeylerin açığa çıkacağını, yeni kararlar vereceğini ve uzun zamandır düşündüğün, planladığın bir şekilde hareket ederek bitiş ve yeni bir başlangıçla olumsuzlukları arkanda bırakacağını gösteriyor. Evet, burada yuvalarda ve evlerinizde, ev, yuva kartı, evinizde olan e, güzellikler, yeni bir ev alabilirsiniz, yeni yuva yapabilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz. Maddi anlamda bereketli bir dönemden bahsediyor. Kesinlikle kazancınızın bol olacağı bir dönemin gelişinden bahsediyor. Buradaki karanlıkların gitmesi, yeni başlangıçlar yapacağınızı ve buradaki enerjinin üzerine çıkan güneşi görüyor musun? Diyor ki ne kadar olumsuzluk içerisindesin, duygusal olarak yıkım yaşadığını gösteriyor. Hakkında hayırlısı olsun ama umudunu kaybetme. Yeni doğan güneş hayatını ışıklandıracak. Neden yana sıkıntın varsa, neyle alakalı göremediğin veya çözümünü bulamadığın ne varsa kesinlikle yeni bir başlangıçta bunun çözümünü bulacağını ve çok mükemmel bir enerji, çok mükemmel bir on beş gün sizi bekliyor. Sadece kartın uyarısı, çevrenizdeki insanlara dikkat edin. İş konusunda sıkıntılı gösterdi. Dediğim gibi tarihleri söyledim size. Güvendiğiniz kişilerde sizin arkanızdan iş çevirenler, buna dikkat etmeniz lazım. Bir de bir kahvemize bir bakalım. Ee, karışıklığı görüyorsun değil mi? Ne kadar karmaşıklık var. Seninle uğraşan insanların olduğunu, çevrenden iş çevirenler karma karışık ama bütün enerjini ve sıkıntını arkanda bırakıp dediğim gibi bak kahvede de aynı şekli gösteriyor. Yeni bir başlangıç yapacağını gösteriyor. Hayırlısı olsun inşallah. Güzel başlangıçlar var. Maddi kazançlardan bahsediyor. Üzerinde yükü olan, borcu olan, ödemesi olan koç ve yükselen koçlar hiç korkmayın. Gerçekten çok mükemmel bir dönemde ve rahatlayacağınızı gösteriyor. Şimdi burcu e, hayatınızda burcu yengeç ve yükseleni yengeç olan, akrep ve yükseleni akrep olan birisi varsa ayın beşinde net vakit göstermiş burada. Ayın beşinde bu kişiyle alakalı çok mükemmel bir haber, beklemediğin bir haberi alacağını ve seni mutlu edecek bir şeyden bahsediyor. Atın üzerindesin, koşarak gidiyorsun. Bu nedir? Muradına ereceğini gösteriyor. Önünde olan bütün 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 manileri aşacağını gösteriyor. Var mı? Var. Şimdi burada bir şey daha var. Mani var önünde. Seni rahatsız eden engeller var. Bunu aşacağını gösteriyor.
İşinize dikkat edin. İşinizde karmaşıklıklar var. Özellikle bak kartta da gösterdi. yüzde yetmiş kahvenin içerisinde de gösteriyor. İşinizde bir karmaşıklık olacağını, sanki sizinle uğraş, uğraşan insanların olduğunu, arkadan iş çevirmeler ve burada manipüle etmeler var. Dolduruşa gelmeler. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir karmaşanın içine düşeceksiniz. Ama burada haklı olan kişi tabii ki koçtur. Koçlar çok çalışkandır, çok azimlidir, çok da dikkatli çalışırlar gerçekten. Ee, onun için sizin üzerinizde olan bu ağırlığın biraz karışık, ağır bir enerjidesiniz. Yani kafanız dolu, yorgun, hiçbir şekilde çıkma, çıkış yolu bulamadığınızı gösteriyor. Ama burada bir çıkış yolu ile beraber ayın üçünden sonra yavaş yavaş rahatlayacağınızı gösteriyor. Çünkü ağırlığın çoğusunu kahvenin içerisine tabağa dökmüş görüyorsunuz. Yatırım yapmış olan koç ve yükselen koçlar. Burada kuluçkaya yatmış bir e, tavuk da değil bu, hindi. Çok güzel. Yatırım yaptıysanız, işte bir yere bir başlangıç yapıyorsanız, yeni iş yeri olabilir, ortak işler olabilir. Bir yere para yatırmışın, üzerine para gelmesini bekliyorsunuz. Bitcoin gibi neyse işte yatırım. Ee, böyle bir şeylerden bahsediyor. Kesinlikle kazancınızın geleceğini gösteriyor. Bolluk ve bereket içerisinde olan bir dönemden bahsediyor. Kartın ve kahvenin uyarısı sadece nedir biliyor musun? Çevrendeki kişilere dikkat et. Başarını kimseyle paylaşma sevgili koçlar. Bunu gösteriyor. Tamam mı canlarım? Çok güzel bir bakım oldu. Çok güzel bir enerji bekliyor sizi. Bilginiz olsun. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.